Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Malatya'ya selamlar.
Nasılsınız?
Allah razı olsun efendim. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun hocam. Allah'a şükür.
Geçmiş olsun diyen depremi yaşadınız mı?
Yaşadım hocam. Sağ ol. Allah razı olsun.
Orada mıydınız depremde?
Oradaydık. Evet hocam. Orada Malatya'daydık o zaman.
Var mı bir vefat, bir hasar?
Yok, bizde tanıkta yok da işte başka yani tabii yakın köylerde falan bizim yakın köylerde var yani.
Allah rahmet eylesin.
Ama bizde bir şey yok şükür yani.
Allah rahmet eylesin tüm ölmüşlerimize, depremzede kardeşlerimize.
Amin amin.
Buyurun efendim.
Hocam sana kusura bakma sana, hocam ben işte Ramazanlıkta Tokat'taydım. Tesbih namazı var ya.
Evet.
Ha, tesbih namazını kılacaktık da. Dediler ki cemaat camide kılarsan mekruhtur, öyle bir şey var mı yok mu? Burada kılıyorduk daha önce de.
Tesbih namazı nafile bir namazdır.
Ha?
Bazı mezheplerde nafile namaz cemaatle de kılınır. Hanefi mezhebinde davet
Ha, bizim de Hanefi mezhebi.
edilmeksizin, yani ey cemaat işte ezan okuyalım bir namaz kılmak için ya da topluca herkese haber salalım, davet edelim şeklinde davet edilmeksizin bir cemaat hadi kalkın tesbih namazı kılalım diye kendi aralarında tesbih namazı kılmaları caizdir.
Ha, caiz. Ha, Hanefi mezhebi.
Caizdir. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Şafii mezhebinde caiz değil mi hocam?
Onlarda da caiz. Onlarda da şimdi teheccüd namazını Kabe'de kılanları görmüşsünüzdür cemaatle.
Tabii tabii hocam.
Normalde teheccüd namazı ne olur? Herkesin kendisi kılması gereken bir namaz değil mi? Nafile bir namaz.
Tabii tabii. Tabii.
Peki cemaat yapılır mı? Yapılabilir. Bunda bir sakınca yok. Tesbih namazında da cemaat yapılabilir. Bir sakınca yok.
Ha, hocam biz gidecektik tabii, dediler ki mekruh falan deyince
Kıldırmadılar mı?
yok hayır, yani onlar kıldıracaktı da biz kılmadık. Hani bize telefon etsen birkaç kişiye görüştük.
Yok.
Dediler ki yani mekruh dediler, caiz değil dediler. Onun için kılmadık yani. Hayır onlar kıldırmadı değil, biz kıldırmadık yani.
Mekruh demek. Yok, kılabilirdi.
Bir iki kişiye telefon ettik, onlar da öyle deyince yani insan bize kalbi şüphede kalıyor, biliyor musun hocam?
Kılabilirdiniz. Herhangi bir sakıncası yoktu. Allah tekrar nasip etsin inşallah.
Sağ ol. İnşallah hocam, inşallah.
Başka soru var mı?
Hocam bir de bu kadınların teravih'e gitmesi caiz mi, caiz değil mi?
Nereye gitmesi?
Teravih namazını açtı o Ramazan'da.
Teravih namazına hanımlar için Hazreti Ömer camide erkeklerden sonra ya da erkeklerden ayrı başka bir bölümde özel imam bile tayin etmiştir.
Kadınlar evet. Ha?
Sağ ol hocam.
Teravih namazına kadınlar da gider, erkekler.
Tamam hocam. Ha, hanım soruyor da onun için hani.
Tabii tabii. Teravih namazına, bayram namazına, cuma namazına kadınlar katılabilir. Kıldıkları namazın sevabını alırlar inşallah.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun.
Allah sağlık, afiyet versin.
Sağ ol hocam. Allah'a emanet ol. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Malatya'ya selamlar.
Aleykümselam. Selam selam. Oradakiler herkese selam söyle. Allah'a emanet olun hocam.
Kayısınız bol olsun inşallah.
İnşallah inşallah hocam. Sağ ol.
Kirazı da güzel tabii Malatya'nın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.